Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Neden yalnızsın hiç düşündün mü? Allah insanoğlunu bu kadar aciz yaratıp yapayalnız mı bırakmıştır? Allah, Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette ben şahdamarınızdan daha yakınım diyerek daima yanımızda olduğunu ve onun rızası olmadan nefes dahi alamayacağımızı belirtmektedir. Peki daha önce hiç yalnızlık Allah'a mahsustur sözünü duydunuz mu? Bilimsel çalışmalarda, kadim öğretilerde insanların devamlı sosyal varlıklar olduğunu ve hiçbir zaman yalnızlığa yatkın olmadığını birçok farklı şekilde dile getirmiştir. Peki bizler neden yalnız hissederiz? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Hiç düşündün mü? En kalabalık anında bile içini kemiren o garip yalnızlık hissini. Dışarıdan bakıldığında her şeye sahipmiş gibi göründüğün, etrafında gülen yüzler, samimi sohbetler varken bile ruhunun bir köşesinin buz gibi olduğunu. Herkesin bir hikayesi, bir derdi var ama senin derdini sanki kimse tam olarak anlamıyor. Anlatsan bile ya tam dinlemiyorlar ya da boş ver, geçer deyip geçiştiriyorlar. İşte tam da o anda insanın en büyük sınavı başlıyor. O anlarda hissedilen duygu bir yabancılaşma, bir kopuş ve bir bilinmezlik denizinde sürüklenme hissi. Tüm bu çaresizliğin içinde kalbinin attığı tek bir soru kalıyor. Gerçekten anlayan, her halimi bilen biri var mı? İşte bu derin yalnızlık duygusunun ilacı, Rabbimizin bizlere verdiği o mübarek ayetlerde ve dualardadır. Çünkü sadece O, bizim en gizli düşüncelerimizi, en derin yaralarımızı, kimseye söyleyemediğimiz o korkuları ve umutları bilir. O, bizimle bizden daha yakındır ve bizimle kurduğumuz bağ, dünyadaki hiçbir bağa benzemez. Bugün, kalbinin kapısını Allah'a açarak yalnızlık korkusunu nasıl yeneceğini, İnsanlardan umudu kesip ona yönelmenin getirdiği manevi huzuru ve güveni keşfedeceğiz. Şimdi bu manevi yolculuğa başlamadan önce ruhumuzu arındırmak ve kalbimizi Allah'a açmak için hep birlikte kalpten bir dua ile Rabbimize yönelelim. Ya ey kalpleri ve gizli olanları en iyi bilen Rabbimiz! Sadece sana ait olan bir sevgiyle kalbimizi doldur. Bizi kimsesizlik hissinin karanlığından, anlaşılmama kaygısının getirdiği üzüntüden kurtar. Ey her zaman yakın olan, ey dualara cevap veren, İnsanlardan beklediğimiz sevgiyi, vefayı, merhameti senden beklemeyi nasip et. Yalnız kaldığımızda dahi en yakın dostumuzun sen olduğunu bilme şuurunu ver. Bize kimse bizi anlamadığında bile, senin bizi anladığını bilmenin verdiği huzuru tattır. Kalbimizi seninle öyle bir doyur ki, senin sevginden başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayalım. Amin. Sevgili dostlar, giriş bölümümüzde bahsettiğimiz o tarifsiz boşluğun, o derin yalnızlığın kökenine indiğimizde aslında hepimizin ortak bir hatası olduğunu görürüz.
Hayatımızı insanlardan gelecek sevgiye, ilgiye, onaya ve vefaya inşa etmeye çalışırız. Oysa insan fıtratı ne kadar vefalı olursa olsun, sınırlıdır ve bazen hayal kırıklığına uğratır. Kalbimizin en derinindeki o sonsuz sevgi ve güven ihtiyacını, sonlu olan insanlara bağladığımızda kaçınılmaz olarak hüsrana uğrarız. İşte bu his bir nevi manevi açlıktır ve bu açlığı dünyadaki hiçbir bağ, hiçbir meşguliyet doyuramaz. Peki bu açlığı nasıl gidereceğiz? Kalbimizdeki boşluğu kim dolduracak? Rabbimiz bizi bu sorunun cevabını aramaktan kurtarmak için bizlere sesleniyor.
وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Kullarım beni sana soracak olurlarsa bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Bu ayet yalnızlık hissinin en büyük ilacıdır. Ben çok yakınım vaadi tüm korkularımızı ve kimsesizlik hissimizi söküp atar. O bize bir dostun dostu kadar, bir kardeşin kardeşi kadar yakın olduğunu, ne zaman seslensek onun bizi duyduğunu fısıldıyor. İnsanların seni anlamadığını düşündüğün her an onun varlığını hatırla. Çünkü o sadece senin kelimelerini değil, kalbindeki sessiz feryatları da işitir. Bu ayetin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için yalnızlığın en derin halini yaşayan bir peygamberin hikayesine bakalım. Hazreti Yunus. Hertz. Yunus bir balığın karnında, denizin dipsiz karanlığında tüm insanlıktan izole bir şekilde kalmıştı. Fiziksel olarak tam bir yalnızlık, psikolojik olarak tam bir çaresizlik içindeydi. İşte o anda kalbinden şu yakarış yükseldi. Senden başka ilah yoktur. Seni tüm noksanlıklardan tenzih ederim. Şüphesiz ki ben nefsine zulmedenlerden oldum.
Bu dua, Yunus'un yalnızlığının çığlığıydı ve o anda balık onun bu samimi duasını işiterek onu kıyıya fırlattı. Bu kıssa bize yalnızlık denizinde, karanlık bir ortamda dahi olsak, ona yöneldiğimizde onun bizi asla terk etmeyeceğini gösteriyor. Peygamber Efendimiz de bir hadisinde bu manevi yakınlığı şöyle açıklamıştır. Kim bana bir karış yaklaşırsa, ben ona bir arşın yaklaşırım. Kim bana yürüyerek gelirse, ben ona koşarak gelirim. Bu hadis, bizim Allah'a yönelmek için attığımız her adımın, onun bize daha büyük bir yakınlıkla cevap verdiğini gösteriyor. Öyleyse, yalnız hissettiğimiz her an, kendimizi dış dünyanın gürültüsünden ayırıp ona yönelelim. Kalbimizi zikirle, fikrimizi tefekkürle dolduralım. Çünkü ancak o zaman, insanlardan gelecek sevgiye muhtaç olmadan, onlarla sağlıklı ve samimi ilişkiler kurabiliriz. Asıl huzur, kalbinde Allah varken, kimsenin seni anlayamadığı korkusunun kalmamasıdır. Sevgili dostlar, yalnızlık hissi, modern insanın en derin yaralarından biri olsa da, Bugün anladık ki bu yara aslında kalbimizin gerçek yuvasını aradığının bir işaretidir. Başkalarından sevgi ve ilgi beklemenin getirdiği hayal kırıklığı ruhumuzu yoran bir yüktür. Oysa Allah en samimi dost, en vefalı sırdaş ve en yakın yardımcıdır. O, bizi kimsenin anlamadığı anlarda bile kalbimizden geçenleri bilir. Unutmayın, yalnız değilsin. Asla kimsesiz değilsin. Yunus'un duasının balığın karnında dahi işitildiği gibi senin de en sessiz fısıltıların, en derindeki duaların Allah'a ulaşır. Ona yöneldiğinde kalbin onun sonsuz sevgisiyle dolar ve o sevgi etrafındaki tüm boşlukları doldurur. Kalbinde Allah'ın sevgisi olduktan sonra insanlardan gelen sevgiye bağımlı olmadan onlarla daha sağlıklı ve daha samimi ilişkiler kurabilirsin. Gerçek huzur, kalbinin ona ait olduğunu bilmekle başlar. Şimdi bu manevi gerçeklik bilinciyle kalbimizi ona tam olarak açmak için hep birlikte kalpten bir dua ile Rabbimize yönelelim. Ya ey kalplerimizi ve gözyaşlarımızı en iyi bilen Rabbimiz! Yalnızlık hissinin getirdiği tüm korkulardan, anlaşılmama kaygısından ve insanlardan medet ummaktan sana sığınıyoruz. Kalbimizi sadece senin sevgine ve senin yakınlığına açmayı nasip et. Bizi her halimizde seninle beraber olduğunu bilen, her sıkıntıda sana sığınan ve her yalnızlıkta seninle huzur bulan kullarından eyle. Bizi kimsesizliğin getirdiği zayıflıktan koru ve kalbimize seninle bir bütün olma gücünü ver. Gönlümüzü öyle bir doyur ki senden başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayalım ve bu sayede sevgiyi veren, veren olalım. Amin. Unutmayın, bu video kendi iç dünyanızda bir rehberdir. Videoyu faydalı bulduysan, beğenerek ve sevdiklerinle paylaşarak daha fazla insanın bu manevi huzur pınarından faydalanmasına vesile olabilirsin. Yeni şifalı dualardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videomuzda buluşana dek Allah'a emanet olunuz.